Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Cümleten selamünaleyküm. Karantina sürecimiz aslında devam ediyor. Bitmesine bir gün daha var ama bugün artık mecburen çıktım. İzole bir şekilde köpeklerin olduğu alana geldim. Biliyorsunuz yeni köpeğimiz geldi, Titan. Şans ve Kader hastalardı. Onlar ciddi bir şekilde parvo atlattılar. Queen hastaydı. Queen'in kardeşi öldü. Bir dünya iş oldu. Çiftlik ne durumda diye soranlar var. Çiftlik arkadaşlar bildiğiniz orman durumunda. Gelin göstereyim. Bizim burada yağmurlar çok yoğun olduğu için, hava sıcaklığı da çok ekstra olduğu için şöyle bir Ahmet göster. Yani otların boyu ne kadar olmuş. Ben şöyle içine gireyim. Bakın arkadaşlar, otların boyu bu seviyede. Şimdi ne yapacağız? Neler yapacağız? Hem onlardan bahsedeceğiz. Hem Kader ve Şans'ın sağlık durumlarını söyleyeceğiz. Hem Queen'i göreceğiz hem de yeni köpeğimiz Titan'ı göreceğiz. Devam edelim. Arkadaşlar bu çerçöple ilgili bugün son gün. Yarından itibaren zemin için buraya bahçe toprağından kum karışımı bir malzeme gelecek. Çimlendirme için uygun olan bir zemin malzemesi gelecek, 10 kamyon. Bütün zemini o yayılacak. Bütün zemini o yayıldıktan sonra da bizim yürüyüş yollarımızın olduğu noktalara farklı bir doğal taş döşeme kombinasyonu yapacağız. Ve zeminle ilgili bütün çalışmamız tamamlanmış olacak. Daha sonra güneş panellerimizi aldık. Güneş panellerimiz gelecek çatıya. Güneş panelleri sayesinde de burada hem kendi elektriğimizi hem de kendi suyumuzu güneş paneli sayesinde kullanmaya başlayacağız. Suyu nasıl kullanacağız? Dalgıç pompa çekecek. Oraya bir depo koyacağız. Depoya suyumuzu alacağız. Yani para geldikçe, biliyorsunuz maddi durum bu anlamda benim çok müsait birisi değilim. Para geldikçe, bazı kaynaklar yarattıkça yapmaya devam ediyoruz. Şimdi gelelim köpeklerin durumuna. Bakın görüyorsunuz. Yani hep iyi yönlerini göstermemek lazım. Eksiklerimizi de göstermek lazım. Şu anda çiftlik bayağı kötü durumda. Bu arada rüzgarla ilgili köpeklerin rüzgardan dolayı hasta olduğunu düşünenler vardı. Rüzgardan dolayı hasta olmadılar ama zaten kulübelerimiz de yapıldı. Kulübeler de buraya gelecek. Daha doğrusu kulübe sistemi. Bir sonraki videoda onları da göreceksiniz. Bir sonraki videoyu zaten yayınlamam çok uzun sürmeyecek. Büyük olasılıkla 4-5 güne yayınlarım arkadaşlar. Onda neler yaptığımızı hepsini daha detaylı izleyeceksiniz. Evet, gel Ahmet yakına. Görüyorsunuz Şans ve Kader'in son durumu bu. Hayvanlara çöpte bulduk. Şu an ne durumdalar diye bir video yapmıştık. Şu anda tekrar bu haldeler. Ama Allah'ıma bin şükür ki sağlıklarını kaybetmediler. Yani sağlıklarını kaybettiler ama en azından canlarını kaybetmediler, ölmediler. Onları sırayla alayım ben. Geç, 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 geçin bakalım. Geçin bakalım. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bir deri bir kemik kaldılar.
Ahmet küreye bastın, kovaya bastın. Gelin buraya gel. Gel, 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 gel. Gel bakalım gel. Şöyle geçelim. Güneş nereden buradan, sen böyle çek bir zahmet. Şu su şişesini alıver. Ben daha rahat görünsün diye durumları diyorum. Şu anda berbat durumdalar. Ama sevindirici yanıysa yemek yiyorlar. Yemek yemeleri demek bağırsaklarının tekrardan çalışmaya başlaması demek. Parvoyu atlattılar. Şu anda hangi süreçteler arkadaşlar? Tekrardan sindirim sistemlerinin, yani dolaşım ve boşaltım sistemlerinin sağlıklı çalışması için uğraşıyoruz. Çünkü parvo dediğimiz rahatsızlık çok ciddi bir bağırsak tahribatına sebebiyet veriyor. Ve bu köpekler uzun süre serumla beslendikleri için tekrar katı gıda alıp mide pH seviyelerinin düzelmesi, bağırsaklarının bunu sindirmeye başlaması zaman alıyor. O yüzden az besleniyorlar, az yiyorlar. Ben onları sık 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 yani zorla değil, onların iştahla yemelerini sağlıyorum. Bu süreçte de konserve kullanıyorum. Katı gıdaya yavaş yavaş geçtim. Yani yarı katı gıda kullanıyorum. Yavaş yavaş bağırsak sistemleri normale dönmeye başladı. Hala dışkılarında kan var. %75, %80 atlattılar. Bu saatten sonra ölme oranları düşük. Ama ölüm tehlikesini tamamen atlattılar mı? Hayır. Çünkü sindirim sistemlerinin normale dönmesi lazım. Sonra kilolarını almaya başlayacaklar. Hatta şöyle yapalım. Ben şimdi onlara bir koca pati konserve vereyim. Onları besledikten sonra tekrar sohbetimize devam edelim. Bir konserve alıp geleyim ben arkadaşlar. Evet, şöyle ben göstereyim arkadaşlar. Ürün yerleştirme de yapalım. Ürün yerleştirme yapmıyoruz. Kendi ürünümüz. Allah'a bin şükür malımızın da arkasındayız. Sevgili abim ve ortağım Gülen Tüzüngüç'ten birlikte koca pati üretiyoruz. Koca pati konservede ne var? Sadece sığır jölesi, iç organ ve artık et var arkadaşlar. Şöyle dökelim. Yani köpekleriniz bu yeme refleksi şans sakın. Hayır, hayır, hayır. Bu yeme refleksini gösteriyorlarsa bunun arkasından kusabilirler. Sorun değil. Tekrar yiyorlarsa yavaş yavaş bu bağırsaklar normale dönecek. Allah'ın izniyle kilolarını alacaklar ve eski günlerine hızlı bir şekilde dönecekler. Parvo çok lanet bir hastalık. Nasıl oldu da senin gibi bir adam parvoyu bulaştırdı diyebilirsiniz. Ben söyleyeyim. Kaynakçımız alt tellerden bir tanesini doğru kaynatmamış. Queen ve kardeşi oradan çıkıyor. Şans ve kaderle tel üzerinden temas ediyorlar. Temas zaten gerçekleştiği için ben ikisini bir araya bıraktım. Queen'in kardeşi öldü. Queen zımba gibi çok iyi durumda. Onu da sürüye göndermeyi düşünüyordum. Ama karakteri her geçen gün beni etkilediği için, beni büyülediği için büyük olasılıkla o da aramızda kalmaya devam edecek. Siz ölümden mi döndünüz? Ölümden mi döndünüz? Gel Ahmet biraz yakına. Bakın. Normal şartlarda bunlar iki tane konserveyi bitirecek kadar iştahlı köpeklerdi. Şimdi bir konserveyi zar zor bitirdiler. Bitiremediler bile. Biraz kaldı. Hadi şu kalanı da yiyin. Hadi. Kalanı da yiyin bakalım hadi. Kalanı da yiyin.
Şans. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar durum bu. Kilo kaybetmelerine rağmen tüy kaliteleri hala iyi ama acayip zayıfladılar. Ölümden döndüler, kolay değil. Çünkü bağırsaklar parçalanıyor bu rahatsızlıkta arkadaşlar. Hayvanların tekrar sağlığını geri kazanması oldukça güç ama Allah'a bin şükür ki atlattılar. Çok daha iyi duruma gelecekler. Neyse, yine çok konuştum. Tek başıma video yaptığımda genelde böyle oluyor. Sanki biraz fazla konuşuyorum gibi geliyor. Şans ve kaderi ben kulübelerini alayım. Queen ve Titan'dan devam edelim. Ondan sonra hep birlikte onları dolaşmaya çıkartırız. Birazcık yürüyüş yaparlar arkadaşlar. Bakalım Queen ne durumda, bir de onu görelim. Evet, Queen'i de salalım. Gel bakalım Queen. Right. Gel kızım, gel gel gel. Gel kızım, gel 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 gel. Gel kızım, gel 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 gel. Gel bakalım, gel. Gel buraya, gel gel. <laughs> Su şişesi de buraya gelmiş. Queen gel buraya. Evet arkadaşlar, Queen bir Anadolu çoban köpeği. Ama genel olarak dış görünüş yapısı Kangal anatomisine benziyor. Ağız ve kafa yapısı da Kangal'a benziyor. İçerisinde çünkü Kangal kanatlı ağır. Ama doğru bir Kangal mı? Değil. Benim için çok da önemli değil. Çünkü muazzam bir karakteri var. Çok zeki bir köpek. Acayip korumacı, acayip lider yapılı bir dişi. Yani her şeye çok atik. İlk önce yabancıyı fark eden o, dereye ilk giren o. Birazdan zaten hepsini toplu saldığım zaman izleyeceksiniz Queen'in ne kadar zeki bir köpek olduğunu. O da artık aramızda kalacak diye düşünüyorum. Karar verdim. Geçen gönderecektim sürüye ama neyse. O da artık burada. Hadi gel. Sana da bir konserve verelim deli, gel. Gel bakalım, gel. Gel. Dur kızım, dur. Evet, Queen'i de bana bir arkadaşım hediye etmişti. Maalesef erkek kardeşi öldü. Daha ismini de tam kafamda belirlememiştim. Hayvanın ömrü bu kadarmış diyelim. Gerçekten parvo çok illet bir hastalık. Queen bağırsaklarını şans ve kadardan daha hızlı toparladığı için onun şimdi yavaş yavaş kilosu, tüyü, her şeyi daha hızlı normale dönmeye başladı arkadaşlar. Çok şükür hızlı toparlıyor. Çok daha karakterli bir dişi. Çok da güzel bir dişi. Hadi ye yemeğini. Ye. Ye bakalım. O yerken ben Titan alıp geleyim. Bak o da çabuk doydu. Demek ki ama mamasını bitirmişti. Titan'ı da alalım gelelim.
Titan. Ahmet gelsene böyle. Bakalım Queen ne yapacak? İnebilecek mi? Orada kalacak mı? Ve arkadaşlar yeni köpeğimiz Dutch Shepherd'ımız. Gerçi biz temizlik de yapmadık. Kafeste kakalar da var ama önemli değil. Sıkıntı yok. Hep temizliğini gösterecek halimiz yok. Yaklaş. Gel böyle. Titan'ı göstereyim. Şu otları bir alayım şuradan da. Right. Tito. Tito. Hani benim oğlum? Anam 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 anam. Gel buraya gel buraya gel buraya gel buraya. Gel buraya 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 gel buraya. Sen delisin bu deli. Deli bu deli. Bak Queen de geldi. Bak ben de öpeceğim seni diyor. Queen. Yeni arkadaşın Titan da burada mı? Ha? Evet. Titan'ı da alalım. Arkadaşlar Titan Dutch Shepherd dediğimiz Hollanda çoban köpeği diye geçiyor. Daha doğrusu Hollanda polis köpeği diye geçiyor. Gel. Ay pirana seni pirana. <laughs> Seni pirana seni. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Gözüne çapak mı geldi senin? Ne oldu? Ha? Göz kirpiği mi döndü senin? Tamam. Dutch Shepherd dediğimiz bir ırk. K9, Reef K9. Muhammed dostum Gaziantep'te sağ olsun. Kendisi bize bu yavruyu edindirdi. Yavruyla ilgili bilgi vereceğim. Dutch Shepherd nedir? Yüzeysel anlamda ırk bilgisi vereceğim. Çünkü biz konuya Muhammed kadar hakim değiliz. Ve KNPV kurumu nedir? KNPV seceresi nedir? Sohbetlerde bahsedeceğim aşağıya doğru yürürken. Arkadaşlar Titan şu anda 5 Mart doğumlu, aşağı yukarı 2 ay 1 haftalık civarında. Çok güzel bir erkek. Şu an bir kulağı daha düşük. Herhalde zamanla bunu da dikecektir diye ümit ediyorum. O da ekibimize yeni dahil oldu. Ben Gaziantep'te Max'ten çok etkilenmiştim. İş köpeklerini de çok seviyorum, çalışan köpekleri. Dutch Shepherd elimde olsun istiyordum. Farklı kanatından muhakkak bunun dişisini de alacağım. Yani Dutch Shepherd'la ilgili kafamda üretim yapmak da var. Titan da kadrodaki yerini aldı. Hadi bakalım. Gezin biraz. Queen'den oynayın. Haydi bakalım. Gel. Deli deli deli. Deli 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 deli. Deli bu deli bu deli bu deli bu deli bu. Gel bakın. Tito. Çok hareketli köpekler arkadaşlar. Gerçekten çok yüksek enerjileri var. Titan gel, şu kalanı da sen ye gel. Gel gel gel. Tito gel. Titan gel buraya çabuk. Koş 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 koş. Hayır. Şans. Kaderi niye dövüyorsun? Gel. Titan gel. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Tamam korkma, Queen'e bir şey yaptırmayacağım.
Titan çok iştahlı arkadaşlar. Rengi koyu tiger diye geçiyor herhalde. İşte çapar diyenler oldu vesaire diyenler oldu. Çoban köpeklerinde genelde çapar tabirini kullanıyoruz. Başka bir renk isim varsa da hatalı bilgi vermeyeyim. Onu da Muhammed'e sorarız arkadaşlar ama koyu tiger diye görünüyor şu andaki rengi. Bakalım Queen'i salalım, ne yapacak? Titan'a yemeğinden bir şey yapacak mı? Beraber yiyin. Evet. Queen onu kardeş görüyor büyük olasılıkla. Queen, ne oldu? Titan yemek mi yiyor? He? Titan yemek mi yiyor? Şans ve kaderi de salalım. Siz de gelin hadi. Siz de gelin. Geçin siz de. Geçin bakalım hadi. Geç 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 hadi geç. Çabuk hadi. Hızlı. Yavaş yavaş dereye doğru inelim arkadaşlar. Oradan da ufak ufak videomuzu kapatırız. Şunları şuraya bırakalım. Hadi Queen. Merdivenlerden daha önce hiç inmedi. Bakalım ne yapacak. Gel. Yine diğer taraftan <laughs> dolaşmayı tercih ediyor. Queen nereye gidiyorsun? Evet, görüyor musunuz arkadaşlar nereden gidiyor? Hadi bakalım. Ne oldu? Hadi yürüyün. Yürü hadi. Ne oldu? Ne oldu? Evet arkadaşlar, Mustafa abiyle böyle birazcık botanik bitkiler denk getirdik bir yerde uygun fiyatlı. Onları aldık. Hem etrafa hem de çiftliğin içine bahçe düzenlemesi, peyzaj yaparken kullanacağız. Yine deremiz her zamanki gibi şırıl şırıl akıyor. Şimdi Queen, Titan, Şans, Kader burada rahat rahat dolaşacaklar, gezecekler, oynayacaklar. Gezdikçe de bağırsak sistemleri normale dönmeye başlayacaktır. Çok şükür hakikaten cennet gibi bir yerde yaşıyoruz. Allah'ıma bin şükür. Rabbim herkese nasip etsin böyle yerlerde olabilmeyi. Evet, sürpriz bir misafirimiz de var, Efe. Arkadaşlar Efe'ye ve Mustafa abiye ciddi bir linç yapmıştınız. Vay köpeğin kilosu şöyle, vay böyle diye. Efe çok şükür kulakları duymaya başladı. Ve kilosu da tüy sağlığı da yerine gelmeye başladı. Şöyle bir yakın çekim gir de görsünler. Artık pırıl pırıl hale geldi.
Hadi tanışın bakalım, oynayın. Evet arkadaşlar, Efe kahverengi bir Doberman. Benim de çok sevdiğim bir renk. Tabi estetik amaçlı kuyruğu ve kulağı kesilmemiş. O yüzden kuyruklu ve kulaklı bir Doberman böyle görünüyor. Terlemişsin ortak.
Çok sıcak.
He?
Çalışıyoruz. Çalışmadayız.
Evet. Bana soruyorlar ya sürekli çiftlik ne durumda, çiftlik ne durumda gösterdim.
Aynen.
Alın dedim, bakın orman gibi dedim bir durumda dedim.
Aa, aynen. İşte otlar çıkınca biraz görsel bozuldu ama.
Ama dışarıdan göründüğü gibi kolay değil abi. Biz biliyorsun açık sözlü adamlarız.
Tabii.
Cepte varsa bu işler yürüyor.
Tabii ki. Aynen.
Yoksa yürümüyor ama cennet gibi bir yerdeyiz.
Bir de alanımız büyük.
Değil mi?
Alanımız büyük. 12 dönüm. Ay bir dükkan olsa, 4 duvar olsa çabuk biter ama bu şekilde olunca biraz zaman alıyor.
<laughs> Aynen. Aynen. Arkadaşlar aynen öyle. Yarın geliyor kamyon. Şimdi zemin düzenlemesini yaptıktan sonra yavaş yavaş daha da görsel toparlanacak diye tahmin ediyorum.
Bize de bir heves gelecek, hırs gelecek onu gördükten sonra güzellikleri.
Evet.
Ondan sonra daha çabuk biteceğine inanıyorum.
Sana biliyorsun Efe'nin ilk videosunda ciddi linç yedin.
Çok.
Köpek çok zayıf, kötü durumda ama bunların sebepleri vardı. Hayvanın kulağında sorun vardı, iştah yoktu.
Ama o dönemde kulağında sorun vardı. Bir de devamlı ıslak mama. Ben buna paça çorbası içiriyordum.
Evet.
Devamlı. Onu bıraktım. Kuru mamaya alışır o dönemde çektik işte bunu.
Gel buraya.
O yüzden biraz kötü çıktı.
Evet.
Şu anda toparladı tabii.
Ama şu anda zımba gibi.
Tabii.
Neyse, köpekleri de ben çok video çekeceğim diye elimizde tutmayalım. Burada kafalarına göre özgür bir şekilde dolaşıyorlar arkadaşlar.
Evet.
Son durum böyle. Şans ve kaderi gördünüz. Allah'ın izniyle inşallah hızlı bir şekilde kilo aldıkları videoları da yüklemeye devam edeceğiz. Queen zaten zımba gibi.
Aynen.
Titan kadroya
Yavruları korktuk yani o <laughs> şeyde çöplükte bulduğumuz yavruların ölmesinden çok korktuk. Neyse ki kurtardık.
Allah'a çok şükür abi.
Allah'a çok şükür.
Şu anda iyi durumdalar.
Aynen.
Hepsinin keyfi yerinde. Durumlar böyle arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çiftlikten daha fazla video gelmeye başlayacak. Allah'ın izniyle devam edecek. Çünkü bir haftalık bir peyzaj işimiz kaldı. Ondan sonra sık sık video atmaya devam edeceğim. Görüşmek üzere.
Teşekkür ederiz. Yeniden bekleriz.